Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ise sizinle Bondigo eğitici aktivite masasını hep beraber inceleyeceğiz. Size onun tanıtımını yapacağım. Ben kızım için aldım. Çok memnunuz. Bir yaş üstü diye geçiyor bu oyuncak. Türkçe konuşuyor. Şimdi size daha detaylı göstereceğim. Hadi hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, size yakından göstermek istiyorum. Öncelikle dış görünüşüne bir bakalım. Burada böyle oyuncakları var. Üstünde bir tane treni var. Şurada da sarkan oyuncakları mevcut. Ve ayakları var. Ayakları çıkıp takılabiliyor. Yani isterseniz çocuğunuz masada oynasın diye ayakları çıkarabilirsiniz. Yok yerde ayakta durarak oynayacaksa ayakları takmanız daha mantıklıdır. Şöyle açma kapama tuşu var burada. İki tane ses ayarı yapabiliyorsunuz. Orta ayar ve yüksek ayarda. Ben şu an yüksek ayar açacağım ki siz güzelce anlayasınız diye.
Merhaba, hadi oynayalım. Yapacak çok şeyimiz var.
Gördüğünüz gibi çocuğunuzla açtığınız andan itibaren konuşmaya başlıyor. Şarkılar söylemeye başlıyor. Tuşlarından bahsedeyim size. Şu treni sürdüğümüzde gördüğünüz gibi alfabe şarkısı çıkıyor.
A, B, C,
Çocuğunuz ilerleyen dönemlerde harfleri bu alfabe sayesinde ve şu treni sürerek sırayla harfleri de öğretebilirsiniz. Yani uzun vadeli bir oyuncak diye düşünüyorum. Ayrıca şuradan
Ben güzel bir kelebeğim. Kelebekler hep çiçekten çiçeğe konar.
gördüğünüz gibi kelebek konuşuyor. Arı var.
Arılar vızıldar. Bugün hava güneşli. Günaydın. Bugün hava güneşli. Günaydın.
Şu şekilde her çiçeğin farklı şarkısı var aslında sırayla beklerseniz. Ben çok uzun göstermediğim için hızlı hızlı tuşlara basıyorum. Şuradan hem işaretleri söylüyor, hem renkleri, hem hayvanların ismini ve seslerini de söylüyor. Hadi hep beraber bakalım.
Yeşil. Bugün hava güneşli. Günaydın. Bugün yeşil daire. Günaydın. Bugün hava güneş. Günaydın. İnek. Bugün
Pardon, şunu böyle yapmam gerekiyor.
günaydın. Turuncu kare. Kuş.
Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Bunu çevirdiğinizde de şarkı söylüyor. Burada kendisine özel bir piyanosu var. Çocuğunuz kendisi burada çalabilir. Burada ilerleyen dönemlere trenle oynarken böyle sesler çıkarabilir. Bu şekilde.
Kuzu.
Öyle. Ve şöyle bir özelliği daha var. Çocuğunuz oynamayı bıraktıktan sonra bir süre sonra oyuncak kendi kendine çocuğun yanına çağırıyor. Hadi gel oynayalım. Seni özledim gibi şeyler söylüyor. Hadi onu da hep beraber bekleyelim bakalım. Diyelim şu an oynamıyoruz, dokunmuyoruz. Bakın kendi kendine şarkı söylüyor. Ve bir süre sonra çağırmaya başlıyor.
Lütfen benimle yine oyna.
Gördüğünüz gibi çocuğu yanına çağırıyor. Bu şekilde ilgisini çekmeye çalışıyor. Bence gayet hoş bir oyuncak.
Ben güzel, lütfen benimle yine oyna.
Ben çok beğendim. Bu oyuncak sayesinde son olarak şunu söyleyeyim. Ne öğrenebilir çocuğumuz? Şekilleri, renkleri, hayvanları, alfabeyi ve şarkılar dinleyerek eğlenebilir. Bir yaş üzeri dediğim gibi isterseniz çocuğunuzu alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar oldu. Bu oyuncağı çok beğendiğim için size de tanıtmak istedim. Belki siz de çocuklarınıza almak istersiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Yorum kısmında da yorumlarınızı belirtirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Herkese teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Ben güzel bir kelebeğim. Pembe yıldız. Yuva. Kelebekler hem çiçekten çiçeğe. Ben güzel bir kelebeğim.